Haydi draft. Hadi bakalım. Ne oynuyoruz, ne oynuyoruz, ne oynuyoruz? dört bir dört bir mi? dört üç bir iki mi? dört bir iki mi? dört bir dört bir dedim ben ya. Çok seri bir tercih. Ne çektik? Pres aldım ya. Hadi bakalım. Plasesi varmış. Hop forvete bir anda Katoto. Sağ ortası. Vay McManaman. Futre'nin sağ orta saha versiyonu tarzı. Sağ ayaklı versiyonu. Güzel kart, seviyorum bayağı. Ortaya ne çektik? Wijnaldum gelsin. Vay. Bonmati. Ama Shadow'lu Bergkamp gelmiş. Oynamadık mı ya? Vallahi oynadık. İyi, M D O'ya bak. En hızlı bu abla var. Gel abla. Stoperler. Sağlam at stoperleri, rahat edelim. Oberdorf geldi. Blank Baba geldi. Van Dijk de var. Oğlum ben... Biz draftta hiç Blank çektik mi ya? Galiba çekmedik. Van Dijk gel. Daha iyisi yok maalesef Van Dijk'tan. İçli kolumu aldım. Hem de ankor basılı. Oy oy oy. Sol bek bitti. Sağlam. Sağ bekimizde kim olsun? Balde olsun hadi. Kaleye Schmeichel mı? Bu nasıl? Bu da bir. O zaman Schmeichel. Popu attık kaleye direkt. Siz kimsiniz be abi? Eyvallah James. Onu artık yeni oyunda kullanacağız gibi. Eline sağlık. Hadi abi toparlayalım. Hadi abi. Toparlama vaktidir. Heh. Mesela Cantona. Bu toparlar bizi. Aynen öyle. Julie'ye gerek yok. McManaman var.
Owen gel. Vay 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 vay. Oğlum ben Jairzinho'yla da oynamadım galiba hiç draftta. Nasıl oldu bu? Yani McManaman kusura bakma da dayı Jairzinho geldi be. Vay Jairzinho'm benim ya. Bir tane M D O sağlamından bitti kadro. Oy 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 oy. Cantona'yı attık mı kenara? Attık gibi. Elveda dedik. Mertens abla geldi. Eyvallah Ceyhun. Trezeguet gel. Evet. Fena olmayan bir kadro. Bize neye kimya, kimya lazım? Balde'ye lazım. İspanyol teknik direktör gelmemiş. La Liga var mı? Yok. O zaman Klopp hocamı aldım. Ne dizelim buna? Böyle ileride basalım biraz. altı desek. İndir baba. Göbekte kal sen. Size bu yeter. Bergkamp'la Wijnaldum'un yerini değişsek. Wijnaldum'u Bergkamp olarak düşünün. İleri çık, orta için gir. Hatta dur bakayım bir. Jairzinho'ya defansı dön vermeyeyim. İleride kalsın bu. Wijnaldum kanatları kapatsın. Sağa kaysın. Mantıklı. Ee, dengeli atak olsun Bergkamp tarafı. Kanatları kapatsın. Orta için girsin. Sen geride kal. Merkezi kapat. Sen geride kal. Merkezi kapat. Sen defansı dön, orta için gir. Tamam. Dengeli bindir. Dengeli bindir. Böyle değişik bir taktik yaptık. Solak var mı takımda? Yok. Pele atsın o zaman. Devam. Mars City. O kaleci neymiş ya? Power shot'ları bombaladım bile. Geçmiş olsun. Taktikten biraz emin değilim ama olsun. Bak ileride kal verdim ya Jairzinho'ya. İkinci forvet gibi. Üf. Vallahi çok iyi. Ne yapıyorsun be dayı? Zünk. Çok hızlı iki gol, dakika dört. iki sıfır Bright'lar United. İnanılmaz hızlı başladı drafta.
O defans ne öyle, yüz derinlik miyiz? Hop şöyle üç dakika yedi. Hop şöyle dört. Dakika dokuz. İnanılmaz hızlıyız çocuklar, bravo. Oo. Polet. Dışarı. Jairzinho'da da var be speed boost. Marquinhos şey miydi? Trailblazers değil mi? Çok temiz aldı da topu. Başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. İyi savunma, sakin savunma. Rakibe geri verdik ama. Gullit ne bastın ya? Bomboş durumda, offside yok. Zünk. Kırmızı vurdum. Jairzinho fark. İleride kal kanatları bu kadar etkili mi? Ya kardeşim taktiksel adamım diyorum ya. Anlasana. Bak ikinci forvet gibi takılıyor Jairzinho. Bir tane de power shot gömdü. Zünk. Çıkıyor mu? Bam. Turnuva devam. Önümüzdeki üç gün yayın var, maç var. Konuklu mu? Ya bu saatte öyle bir lüksümüz yok. Konuklu gelse de beş kişi gelse de gireceğiz. Üstüne üçlü oynuyorlar. Bunlara ne gridi atarım var ya. Üf. Ne diyorsun sen ya? Oh! İki direğe birden çarptı. Hop gridiyle başladık dedem. Chat'te tartışmayın da el atmayalım durduk yere gece gece sabah sabah. Ne bu enerji, tartışacak enerji buluyorsunuz? Penaltı! Nereye vuruyoruz? Hadi attırın bana şu penaltıyı serisinden. Sağ alt geldi ilk. Doktor ağzına sağlık kardeşim. Eline ağzına sağlık kardeşim.
Çok derin top. Pele. Oo, iyi pastı. E kaçtı. E en arka var bak. Car. Evet. Bravo Saliba. Başardı sonuçta, savundu orayı yani. Geliyor geliyor. Gridi geliyor bak, Gridi geliyor. Üçlü ha. Devam. Di Marco Efendi. Tık. Geliyor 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 geliyor. Dümdüz basıyorlar şu anda. Aşağısı kaçtı. Gör beni gör beni gör beni diye bağırıyor şu anda. İstediğin trivela olsun be kardeşim senin. Ası ası. Gridi gridi gridi. Evet evet evet. R bir yuvarlak yapar mısın? Ne yapıyor? Bilmiyorum. Suyu yapıyor. Ne dedin? R bir, R bir yuvarlak. Tamam, deneyeceğim onu. Chelsea'ci ne yazmış bakayım dur. Aa, bana niye timeout attın? Hiçbir suçum yoktu. Ya ben seni banlıyorum. Senin anlama problemlerin var galiba ya. Ben seni banladım ya. Uzak dur bizden. Ben ne konuştum oğlum? Ne anlattım? Açtım mesaj geçmişini okudum oğlum ben senin ya. Zünk.
Oo. Oo, çok iyi geçti lan. Yalnız benim stoper de çok iyi müdahale ha. Oo, harika pastayı. İyi gol. Pas çok iyiydi. Ne yaptı lan eşli kol? Uzağa çeker dedim, yakına vurdum. Olmadı. Level doksan dokuz Batu. Kademe bir ile üçüncü ayı kutlamış. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Pires. Abi Maldini ya. Tackle'a bastım alacak işte. Defans budur. Helal olsun. Stoper dediğim budur bak. Van Dijk bu da. Omuzu vurdu mu alacak, anladın mı? Pires be. Maçı kurtardı kurtardı. İki plaseye çözdü maçı bak. Kapatmıştım. Vallahi kapattım burayı. Vallahi kapattık burayı. Geçmemeliydi. Faul yok mu hocam? Yokmuş. İlginç bir savunma tarzı var adamın. Sıfır baskı. Son şeyi yapıyor. Son hamleyi yapıyor. Güzel bir tarz ama. Sakin, chill bir tarz. Oynat bakalım kaleyi. Adamın paslar büyük dert. Of, çok iyi dribbling. Çok iyi dribbling.
Knight pardon. Yok offside. Ya Pelem niye sakatlandın baba? Bir dur be oyna ya. Tamam yaşlandın da yani. Devam. Uf. Oğlum ne güzel gitti lan o top. Ya chatten dolayı maça o kadar odaklanamadım ki şuraya bak, uzadı maç ya. Nasıl bir saçmalık kardeşim. Pires be. Ulan ne kayıyormuş bu plaselere. Aman Jairzinho ne diyorsun sen? Zort sesini aldınız mı? YouTube şu anda duydu o. Pırt sesini duydu YouTube'da. Sizin kulağınıza geldi mi o ses? YouTube'daki tayfa duydu. Farklı bir konumdan eşleştik. Kim Min-jae Kompany, Zico Sissoko, Goretzka, Cantona, Kuşkaş, Cruyff. Sağlam kadro. Hop. Zünk. Zünk. Çıkma. Dur la oynayalım la, o kadar bekledim lan. Vallahi çıkma ne olur bak. İki top vuralım hadi. Aa tut lan.
Ha, gider. Ha, Jairzinho dostum, Jairzinho. Çıkma. Güzel. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir draftın da sonuna geliyoruz. Artık ödüllerimizi alabiliriz. Çok sevindik bu draftı kazandığımız için. Müthiş mutluyuz. Uzun zaman sonra draft dinledik. Altın paketiyle nadir oyuncu paketi aldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım, altın paketimizi açtık. Brezilya, stoper, Valencia. Kim geliyormuş? Non-rare. Gabriel Paulista geliyor. yetmiş sekiz rating. Hoş geldin dostum. Ee, ondan sonra nadir oyuncu paketimiz vardı bir de. Acaba hangisi? Şu diyorum ben. Şansımı bundan yana kullandım. Ne veriyormuş bakalım. Evet. Evet. Erikson. Zarar ettik. Bir draft daha oynadık. Bir draft daha kazandık ve evet, zarar ettik. Çok güzel. Bu draftı izleyenler özel ama bir adet de ön izleme paketimiz var. Bakalım ön izleme ne atıyormuş. Evet. Ön izlememizde Mario Rui attı. Güzel.